Çikolatalı kestaneli kubbe pasta. Malzemeler: 2 paket Ülker Dankek çikolatalı rulo pasta, 10 adet haşlanmış kestane, 4 su bardağı süt, yarım su bardağı pirinç unu, yarım su bardağı un, 1 su bardağı toz şeker, 3 çorba kaşığı kakao, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket bitter çikolata, yarım kutu krema. Kreması için soğuk süt, pirinç unu, un, toz şeker ve kakaoyu bir tencereye alıp topak kalmayana dek iyice karıştırın. Ocağa oturtup kıvam alana kadar pişirin. Koyulaşınca tereyağını ekleyin ve ocaktan alıp soğutun. Çikolatayı küçük parçalar halinde kıyın. Doğranmış kestane parçalarını ve kıyılmış çikolatayı soğuyan karışıma ekleyin. Çikolatalı rulo pastaları bir parmak kalınlığında dilimleyin. 20 santim çapında yuvarlak bir kasenin içini kenarları dışarı sarkacak şekilde streç filmle kaplayın. Rulo pasta dilimlerini düzenli şekilde dizerek duvar oluşturun. Ortasına hazırladığınız karışımı doldurup kalan rulo pasta dilimlerini düzgünce üzerine dizerek taban kısmını oluşturun. Streç filmin sarkan kısımlarını üzerine kapatın. 8 saat dondurucuda bekletin. Üzerindeki streç filmi açıp servis tabağına ters çevirin ve dilimleyerek servis yapın. Afiyet olsun.